Arkadaşlar, bu falı Aslan Burcu için kapatacağım. Genel olarak bakacağım. Birazdan görüşürüz. Oo, inanılmaz Aslan burçlarının çok güzel çıkmış falları. İnanılmaz güzel, aydınlık, şanslı, şans kapıları açık. Çok güzel. Güzel güzel adımları var. Güzel güzel kısmetleri var. Aslan burcu olan bayanlar, baylar, bunu sizin için çekiyorum. Bütün dilekleriniz olacak. Haberler alacaksınız. Yükselişiniz var. Bir şeyle alakalı tuttuğunuz dilekler kabul olacak. Yakın zamanda iş kapınız çok büyük bir aydınlıkla açılmış, açılacak. Yapmak istediklerinizi yapabilirsiniz. Bu ay sizin için çok güzel. Çok aydınlıkta. Araba almak isteyenler, iş kurmak isteyenler kurabilir.